TRendMEDYA için hazırladığımız Siyaset Meydanı programından herkese iyi akşamlar. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında karşınızdayız. Yönetmen arkadaşım Fatih Sağlam'la birlikte hazırladığımız programda bugün C H P Türkoğlu İlçe Başkanı Sayın Fidan Akkaya Coşkan canlı yayında karşımda. Maraş'ın, Kahramanmaraş'ın ilk kadın E, teşkilat başkanıyla sizi tanıştırıyorum. Büyük keyif benim için de. Çünkü kadın siyasetçilerle siyaset konuşmanın lezzeti her zaman farklı. Sayın Başkan hoş geldiniz. İyi günler dilerim. İyi yayın.
Merhaba Naim Hanım, teşekkür ediyorum. Size hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyiz. Ee, sizi gördüm daha iyi oldum. Kadın siyasetçilerle siyaset konuşmak hep daha zevkli, hep daha lezzetli. Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Biraz perspektif başka oluyor değil mi?
Ay,
Ne diyorsunuz?
kesinlikle kadının değ- elindeydiği her yer zaten daha farklı güzelleştiği için hakikaten size.
Evet. Evet, peki. Sayın Başkan, Türkiye'nin gündem maddelerini konuşacağım. Kadına şiddeti sizinle konuşmak isterim. İstanbul Sözleşmesi ile ilgili geldiğimiz nokta vesaire, bunların hepsini konuşuruz ama rica edebilir miyim? Ee, hem ben sizi biraz yakından tanımak istiyorum hem de sizi izleyenlere, bilmeyenlere, tan- tanımayanlara ülkenin dört bir tarafında sizi azıcık yakından tanıtmak isterim. Biraz kendinizden söz ederek başlarsanız sevineceğim.
Tabii ki bin dokuz yüz seksen üç Türkoğlu doğumluyum. Kendi ilçemde doğdum. Mimarlık mesleği yapıyorum. Evliyim, bir çocuk annesiyim. Ee, iki bin on dört yılından beri, e, daha öncesinde işte Ankara'daydım. İlçeme döndüm. Kendi ofisimi açtım. Bir yedi senedir mimarlık yapıyorum ilçede. Bir senedir de siyasetin içindeyim. Aslında daha öncesinde siyasetin içinde büyümüş bir insanım. Dedem yıllarca ilçe başkanlığı yapmış. Daha sonrasında babam yapmış. Hep onlarla bir siyasetin içinde büyüdüm. Sonrasında hep aklımda vardı hani ben de yapayım işte memleketimi de dönmüşken falan diye biraz bir zamana ihtiyaç vardı. Hani herkes başkan torunu, başkan kızı olarak falan tanıyor ama biraz da Mimar Fidan Akkaya Coşkan olarak tanınıp siyasete girmek istedim. Hani arkasında şey babası var falan muhabbeti olmasın diye. İşte bir senedir şey iki bin on dokuz seçimleriyle geldim. Bir sene oldu. Talihsiz bir döneme denk geldim pandemiyle birlikte. İnşallah bundan sonrası güzel olur.
E, siz olunca olacaktır, hiç kuşku yok. Aile de C H P'li değil mi?
Evet evet aile de C H P'li diyorum ya, dededen baba yani devam ediyor. Hiçbir şekilde başka bir partilere falan geçiş olmamıştır zaten en başında.
Şimdi çok şeye, çok bence siyasi ahlak açısından da çok mühim bir şeye temas ettiniz. Aslında kendiliğinden o kadar böyle içten, samimi, o kadar e, şey doğal geldi ki e, ama, ama biraz bunun altını çizelim istiyorum. Hani dediniz ya, dededen, babadan demesinler, biraz beni ben olduğum için bilsinler, tanısınlar.
Aynen tanısınlar.
O zamana ihtiyacım vardı. E, o çok önemli, çok özel, çok kıymetli artık Türkiye'de. Yani bu anlayış, bu zihniyet biliyorsunuz. E, hani şimdi
Evet, Şu an sanki babadan koltuğa geçiyormuş gibi bir izlenim var <laughs> siyasette.
Evet. Hani bir, bir de bir sürü şey gördük. Yani siyasetin aslında kirli yüzü. Ben hep onu söylerim. Ee, siyasal siyaseti siya, zenginleşme aracı olarak kullanan, e, bir nüfuz etme e, malzemesi olarak kullanan, ünlü siyasetçilerle yan yana verdiği fotoğraflarla bak onun da ahbabıyım, bunun da dostuyum, e, senin de işini görürüm gibi bir anlayışın çok hakim olduğu bir dönemde bu, bu vurgu benim için çok önemli. Bunu biraz açmak istiyorum. İzin verir misiniz? Ee, biraz bu mantığınızı, bu mantalitenizi, bu zihniyetinizi biraz izah etmek ister misiniz?
Tabii ki.
Anlatırsanız çok sevineceğim.
Tabii ki e, şey e, diyorum ya hani dedem siyasetçiydi, babam siyasetçiydi. Ben gelir gelmez siyasete atılsaydım e, şey olacaktı. Ya işte zaten e, alakası yoktu, işte babası arkasında falan muhabbet olacaktı. Şimdi bile hani bir ortamlara katılırken babam benimle aynı ortamlara katılmamaya çalışıyor. Gelirsem şey olur diyor, hani ben ön plana çıkarım, sen arka planda kalmış olursun. Benim varlığımla başkan olduğunu düşünme, düşünülmesin.
Hı.
İkimiz bir arada bile birlikte vakit geçirmemeye çalışıyoruz. Onun dışında hani e, bir koltuk sevdası vardır ya, şey ilçe başkanlığı benim için koltuk değil. Benim zaten mimarlıktan dolayı oturmuş olduğum bir koltuğum var. Bir mesleğim var. Mesleğimle ilgili tanınmışlığım var. Siyasetten hani bir tanınmışlık beklemiyorum. Ya da işte beklemiyorum. Çok yoğun bir döneme denk geldi. Ben hani siyasete atılırken şey düşünmüştüm. Aşırı yoğun bir zamanlardan geçtim. Tam böyle hani şeyler, inşaatlar, demirler arttı falan derken biraz azalma oldu. Dedim tamam, rahat bir döneme giriyorum. Siyaseti de ikisini aynı anda götürebilirim. Ama işte çok değişken, işler aşırı çok yoğun. Bu kadar yoğunluğun arasında siyasete katılıyorsam bu benim için özveridir. Yani bir beklentim yok zaten.
Tabii. Tabii.
A- aynen.
Şimdi bir küçücük bir çocuğun annesi değil mi? Ee, evinin işi.
Evet, birkaç bir parçaya bölünmüş oluyorum. Yani işte sabah çıkıyorum, ofisteyim, sonra parti, eve geliyorum bir anneyim, bir öğretmen oluyorsun ödevlerini yaparken, sonra aynı şekilde devam ediyorsun. Hani bu noktada hiç kimsenin hani bana menfaat için geldiği diyebileceği bir nokta olmuyor. Bu benim için tam bir özveri, siyasete bir şeyler katabilirsem, hani partim adına bir şeyler katmak, partime bir üye katmak, partimin adını duyurmak adına yaptım ama tamamen çocuklarımızın geleceği için. Ben hep şeyi sorguladım. Yani oturduğun yerden şey yaparsın, eleştiri yapabilirsin. Çok rahat arkadaşınla eleştiri yaparsın, eşinle eleştiri yaparsın. Ama bu sadece sözde kaldığı zaman hiçbir anlamı yok. Bir şeyler yapabiliyor musun? Elinden geldiğince bir şeyler yapabiliyorsan eleştirmenin dışında o zaman yorum yapmaya hakkın olur diye düşündüm. Ve çocuğumu fanus içinde de büyütsem, yani cam bir kutunun içinde olsun, özel hocalar tutayım, çok iyi şekilde eğitim vereyim. Ama mezun olduğunda iş yapacağı ülke, Ben onun kaderini değiştirebilecek noktada oluyorum bu durumda. Kendi çocuğum için, diğer çocuklar için bir şeyler yapmak istiyorum.
Büyük fedakarlık, bir anne olarak, bir kadın olarak değil mi? O zamanı kullanmak, o çocuğa belki daha fazla ayıracak, eşe, eve ayıracak, aileye ayıracak o zamanı parti için harcamak ne kadar büyük bir fedakarlık. Aslında bunu görmemezden gelmemek gerekir. Peki bu dönem çok sıkıntılı bir dönemdi. Siz göreve geldiniz, ondan sonra da işte bu e, pandemi başladı, e, salgından mücadele başladı. Her anlamda çok sıkıntı büyüdü. Nasıl bir strateji belirlediniz Sayın Başkan? Nasıl çalıştınız ilçede?
Yani şey, e, benim şöyle bir talihsizlik oldu bir de. E, seçimi kazandım işte. E, bir hafta sonra trafik kazası geçirdim. Böyle bir burnum kırıldı falan. <laughs> Bir göze mi geldim, nazara mı geldim <laughs> artık kadın mı ilçe başkanı olunca. Bir süre tam toparladım falan dedim. İşte şey dolaşmalara, gezmelere başladım. Arkasından pandemi patladı. Artık bu bir talihsizlik mi ya da her şerde bir <laughs> hayır mı var bilmiyorum yani.
<laughs> Bu bir işaret mi acaba değil mi?
<laughs> Aynen, bu bir işaret mi bilemedim ama şey çok fazla toplantı falan yapamıyoruz. Hani cenazelere falan böyle ilk başlarda gidiyorduk uzakta olsa falan katılalım diye. Sonrasında bir Covid atlattım. Dedim yok şey yapmayalım, ben <laughs> cenazelere falan katılmayayım, işte telefonla falan başsağlığı dileyelim, en, en güzeli bu olacak dedim. Üye yapmaya çalışıyoruz. İşte erken seçim olur diye mahalle temsilcilerimizin üzerinden geçiyoruz. Hani hem mahalle temsilcileri hem işte sandık başkanları görevlerini falan belirleyelim. Bir erken seçim olduğunda hazırlıksız yakalanmayalım derdindeyiz. Üye yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Böyle işte yeni açılan partilerle kandırılmalar süreci olmasa üye yapımında da sıkıntı yok.
Olunca
Sen üye yapıyorsun. İşte e, hani iktidar partisi değilsin ya, birini işe sokmak istediğinde adam biraz çıkar meselesi de oluyor. Tamamen gönüllü bir partidaş bulmak çok zor. Herkes işte çocuğunu işe girdirecek, karısını işe girdirecek, kendine bir şey arayacak. Bu noktada e, sen ona olumlu yaklaşabiliyorsan senin parti üye olma moduna giriyor. Ya da şey diyor işte senin e, ben bu partiliyim evet tamam güzel üye yapalım moduna giriyorsun. Diyor ki ya işte ben e, çocuğa yardım alıyorum, işte kömür yardım alacağım falan, üye olursam şimdi bunlar girmez bana gelmez diye insanların korkuları var. Bir yerde iktidar ellerini o kadar bağlamış ki, daha doğrusu kendine bağımlı hale getirmiş ki insanları, işte kömür parası, çocuk parası, yardım parası. İnsanlar da ne kadar aynı senin de partide de olsa e, üye olma noktasında çekincemize de kalıyorlar.
çok
Böyle bir sıkıntı yaşıyorum ilçede. Yani gidiyorum.
ama Türkiye'de aynı şey geçerli. Yani hani ben bir, bir herkesle görüşebilme şansım olduğu için yayınlar dolayısıyla doğusuyla batısıyla her tarafta aynı sıkıntılar var Sayın Başkan. Peki siz mesela e, İlçe başkanı olarak, e, bir kadın olarak e, gündeme geldiğinizde e, şey ilçedeki kadınlarla e, ilişkiler nasıl oldu? Sizinle iletişim kurmak istediler mi? Biraz daha kolay mı? Çünkü bölgenin de değil mi böyle bir daha hakim bir ataerkil havası var.
Evet, ataerkil yapısı var.
E, onu nasıl kurabildiniz veya o iletişimi kurabildiniz mi?
Ya o iletişimde sıkıntı olmuyor. Biraz <laughs> şey olacak ama hani güler yüzlü olduğumda <laughs> herhalde kaynaklanıyor. Biraz da hani ne kadar e, diyorum ya hani babadan ve şeyden tanınmış olmak istemesem de ama baba ve dededen tanınmışlık var. Yani aile olarak hani bilinen tanınan bir aile olduğumuz için hani gittiği noktada o kırıyor yani seni tanımıyorsa da dedeni tanıyor, babanı tanıyor. İşte anneyi tanıyorlar. Bir şekilde iletişim kurmam kolay oluyor. Herkes bir tanıdık olduğu için onda sıkıntı olmuyor.
Bu bir artı çünkü. Evet, bu bir artıdır değil mi? Siyaseten bunun bir artı.
Kesinlikle, ha, kesinlikle bir artı oluyor benim için. Gittiğimde şey yaşamıyorum. Ya eve geliriz yanına falan kadınlar daha bir hevesli, daha bir istekli.
Hmm, bu çok özel bir şey, evet. Sayın Başkan, biraz ilçeyi anlatır mısınız? Türkoğlu'nu bilmeyenler, tanımayanlar, Kahramanmaraş'ın en önemli ilçelerinden biri. Ee, ekonomik şartları nasıldır? Çarklar nasıl döner? Ee, popülasyonu nasıldır? Ee, genç nüfus mu daha çok, yaşlı nüfus mu daha çok? Biraz bunları konuşalım isterim.
Hı hı, tabii ki. Ee, Türkoğlu işte eskiden bin dokuz yüz altmış yılına kadar Eloğlu diye anılıyormuş. Adnan Menderes bin dokuz yüz altmış yılında adını Türkoğlu olarak değiştirmiş ve kırk dört yılında ilçe olmuş bir ilçe. Ee, merkeze yirmi iki kilometre uzaklıkta aslında e, Maraş'ın iki tane merkez ilçesi var. on iki Şubat, Dulkadiroğlu ama Türkoğlu da resmi olarak olmasa da sanki merkez ilçe konumunda yakınlığından dolayı. Bu yani şu bir yaklaşık altı yedi sene öncesine kadar yakınlığı kendi için bir dezavantaj olmuş. Neden? İnsanlar hastalandığında işte Maraş'a gitmişler, Maraş yakın. Market alışverişi yapacak, Maraş yakın, Maraş'a gitmiş. Hep bunun dezavantajını yaşamış, gelişememiş. Ama şurada işte yedi sekiz senedir bir gelişiyor. beş bin kapasiteli yeni bir cezaevi yapıldı. Bu işte bin gardiyan demek oldu. Mahkumlar geldi. İki tane fakülte açtılar. Sonra organize sanayi yaptılar. Lojistik merkezi açıldı derken Türkoğlu artık yeni yeni insanların kalabileceği, işte eskiden konut hiç sıkıntı olmazdı. Şu an konut sıkıntı, insanlar kalacak yer bulamıyorlar. Bu inşaat sektörünü, hani kendi sektörüm açısından <laughs> söyleyeyim, onu bir hareketlendirdi. <laughs> Bu arada yoğun yoğun işler oldu yani. Ee, Türkoğlu şey, insanlar, e, Türkoğlu yetmiş üç bin nüfusu var ama e, nüfus yoğunluğu köyde. Hani batı şehirlerinde falan şeydir ya, köylerde beş on tane ev var, vardır falan, bütün insanlar merkezdedir. Bizde öyle değil. Bizde köy nüfusu merkez ilçe nüfusundan daha fazla. Bütün herkes köyde çünkü. Hani fabrikada da çalışıyorsa, işte de yapıyorsa ilçeye gelip gidiyor. Alışverişine falan geliyor gidiyor ama köyünü bırakmıyorlar. Tarımla uğraşıyor. Aynen, tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlar ilçedeki birçok insan. E, fabrikalar var işte, e, tekstil fabrikası, Kipaş kağıt falan, e, gençler iş bulamadıkları için oraya e, fabrikalarda çalışıyor.
Maraş tarımla uğraşıyor ama desteklemeden Maraş'ı çıkardılar. Hani devlet tarım desteği veriyordu.
Hı.
Maraş'ı çıkardı. Bu çok kötü oldu Maraş halkı için. Desteklemeden çıkartılması. Hani bir şeyler yapabilir miyiz falan olduk ama bir şey yapmak imkansız. Tamamen iktidarın elinde olduğu için. Sadece sesimizi duyurabilirsek ne âlâ. İşsizlik deseniz pandemiden dolayı zaten asgari ücret hani tam istenilen bir oranda artmadı ama işveren açısından bakarsan külfiyeti artmış oluyor. İşçi çıkarmak istiyor. Şu an insanlar işçi çıkartmıyorlar. E, ne yapıyorlar? İşte e, geçici ücretsiz izne ayırıyorlar insanı. O da erteleniyor, erteleniyor. Ta ki bir gün gelecek o ertelenme bitecek ya, asıl bizim işsizlik sorunu gündemimiz o zaman gelecek. Şu an e, günde işte hiç abartısız beş altı telefon alıyorum iş için. İnsanlar yirmi yaşına gelmiş, yirmi üç yaşına gelmiş, evlenmiş, ev kuracak işi yok. Ama hayat devam ediyor. Adam yuva kurmak istiyor. İşi olmasa bile evleniyor ama iş yok. Çok büyük bir işsizlik sorunu var. İşte tarımla uğraşacak, tarımla uğraşamıyor. Hayvancılıkla uğraşacak deseniz işte ilaç şeyleri falan onunla uğraşamıyor.
Problem. Evet. Ülkenin önemli gündem, e, de, gündeminde önemli sorunlar var. Bir kadın siyasetçiyi yakalamışken sormazsam beni taşlarlar. E, biliyorsunuz İstanbul Sözleşmesi bir gece kararnameyle beraber artık yürürlükte değil, resmi olarak e, olmadığı ifade ediliyor.
Evet.
Çok tartışmalı hukuki tarafı ama e, şimdi bir de e, biliyorsunuz Türkiye'nin bir gerçeği, hemen her gün bir kadın cinayetine, tacizine, tecavüzüne tanık oluyoruz, duyuyoruz, öğreniyoruz. İnanılır gibi değil. E, bildiğim kadarıyla altmış beş günde altmış yedi kadın öldürüldü bu ülkede. E, son rakamlara bakmadım. Son birkaç gündür bakmadım. Mutlaka artmıştır. E, sizin de bu anlamda vereceğiniz mesajlar mutlaka vardır. E, biraz paylaşmak isterseniz sevinirim.
Tabii ki benim bu kadın cinayetlerinde, yani kadın tacizlerinden çok kadın cinayetlerinde insanlara söyleyeceğim tek şey anne babalara bir mesajım var. Hani kız çocuklarını kız ya da erkek olarak ayırt etmeden yetiştirmelerini diliyorum ya da erkek çocukları ya işte evlenecek, yuvasını kuracak, ev bakacak modunda tüm ilgi erkek çocuğuna yöneliyor ya. Aslında diğer ilginin kadına yönelmesi gerekiyor. Anne baba her zaman başta baki değil. Sen çocuğuna arkasında olduğun güveni verirsen, hani ilk dayağı yediğinde dönebileceği bir kapısının olması lazım. Devlete gittiğinde görüyoruz. Yani adam, kız, kadın devlete sığınmak istiyor. Ya işte bugün evine dön, işte kocayla kadın arasında olur. Her gün işte bunları yansıtılmasına ne gerek var? Düzelir falan şeklinde gönderiyor. Ya da koruma alsa bile tam tekmili bir koruma değil. Kadının kocasını uzaklaştırma almış. Üçüncü gün öldürülüyor. Evde, eve yaklaşmayacak ama sokakta koruma gibi bir şey yok. Ben anne babalara sesleniyorum. Çocuklarımızın arkasında olalım. Her zaman yanlarında olduğumuzu ve geri dönmek istediğinde dönüp açık bir kapısının olduğunu bilmesi gerekiyor.
Bir yani şey işte kadın dön dönemiyor. Anne baba evine dönemeyecek. Evde anne kabul etmeyecek. Abi kabul etmeyecek. Bir korku oluyor. Geçim sıkıntısı var. Ya tamam benim şimdi çocuğum var. Gidersem çocuğumla nasıl ev geçindireceğim? İşim yok, gücüm yok korkusuyla birçok kadın çekmek zorunda kalıyor. Ama çektiğin nokta ne oluyor? Sen kadın çekiyor da erkek her geçen gün şiddetini artırıyor.
Maalesef. E tabii şimdi şöyle bir kültürün çocuklarıyız biz. Sizin zamanınızda var mıydı bilmiyorum ama ben annemden duydum bunu mesela. E, işte bu evden gelinlikle çıkıyorsun, kefenle çıkacaksın anlayışının olduğu bir kültürün çocuklarıyız, torunlarıyız, evlatlarıyız.
Evet.
E, tabii böyle bir mantığa, mantık, böyle bir zihniyette olunca maalesef hani bir
İşte bizim o mantığı değiştirmemiz gerekiyor.
bir kere daha durup düşünmek mecburiyetinde hissediyor. Çalışan kadın bile olsa değil mi? Ha, her zaman e, böyle işte okuması yazması olmayan, e, eli ekmek tutmayan, ekonomik özgürlüğü olmayan kadında varmış gibi bir anlayış, zihniyet e, empoze edildi ama hiç o gerçekler öyle değil.
Kesinlikle. Dayak yiyenlerin, kadınların yüzde yetmişine yakını çalışan kadınlarmış, okumuş insanlarmış.
Evet, maalesef. Maalesef.
Orada da toplum baskısı devreye giriyor. Ya işte ben boşanırsam komşu nasıl algılayacak? Aileler ne söyleyecek? Tamamen toplum baskısı.
Aynen.
Zihniyetimizi değiştirmemiz gerekiyor.
Başkan, e, çok yoğun bir programınız olduğunu, gününüzün de çok e, karmaşık olduğunu bugün için biliyorum. Çok zamanınızı da çalmak istemiyorum ama son olarak benim bilmediğim, sizin aktarmak istediğiniz, vermek istediğiniz bir mesajınız varsa lütfen onu alalım ve yavaş yavaş toparlayayım programı.
Tabii ki benim insanlara tek bir mesajım var. Ee, biz geleceğimizi düşünürken çocuklarımızı düşünelim. Geleceğimizi düşünelim. Ertesi gün şu an yiyecek bir ekmeğimiz var ama ertesi gün yiyecek bir ekmeği, ekmeğimizin olacağını düşünerek sandıklara gidelim diyorum ben. Artık bir değişime ihtiyacımız var.
E, özgür iradeyle.
Özgür iradeyle kesinlikle kömür parası gelecek mi, çocuk yardımı kesilecek mi demeden. Onlar bizim hakkımız, sosyal hakkımız. Biz sosyal bir devletsek devlet bize bakmak zorunda.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederim kıymetli vaktiniz için. Daha geniş bir zaman Türkoğlu'nu konuşma şansımız olsun.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Teşkilatta, kadın kollarında, gençlik kollarındaki tüm yoldaşlarınıza da Ankara'dan selamlar.
Bizden de size çok selamlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.
Sağ olun. Çok iyi akşamlar efendim. Sevgili izleyiciler, TRendMEDYA için hazırladığımız Siyaset Meydanı programında C H P Türkoğlu İlçe Başkanı Sayın Fidan Akkaya Coşkan canlı yayında konuğumuzdu. Türkoğlu'nu konuştuk. Ülkenin önemli gündem maddelerini konuştuk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin, yönetmen arkadaşım Fatih Sağlam'la birlikte yarın yine yeni